Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kısa surelerde, Kur'an-ı Kerim'in son surelerinde birçok Mekki sure arasında bir medeni sure, yani Medine'de inmiş bir sure olarak Kur'an-ı Kerim'in yüz onuncu suresi olan, mushaftaki sıralaması yüz on olan En-Nasr suresi gelmektedir ki Medine'de inmiş ve üç ayet-i kerimeden ibarettir. Kur'an-ı Kerim'in sure olarak en son inen suresi olduğu ifade edilmiştir. Mekke suresi, bundan önceki Kafirun suresi, İslam'ın maddi olarak, güç olarak zayıf olduğu bir dönemde nazil olmuştur. Biraz sonra görmeye başlayacağımız, biraz daha yakından tanıyacağımız Nasr suresi ise Medine'de Resulullah'ın hayatının sonlarına doğru Mekke'nin feth edilmesinden sonra veya edilmesine müjde olmak üzere inmiş bir sure olması itibariyle İslam'ın ve Müslümanların oldukça güçlendiği, İslam'ın hemen hemen Arap Yarımadası'nın tamamına yayıldığı, hatta kuzeyden bilhassa Arap Yarımadası'nın sınırlarını aşmayı dahi zorlamaya başladığı bir dönemin bir dönem esnasında nazil olmuştur. Bu aynı zamanda bu iki surenin arka arkaya gelmesi aynı zamanda zayıflık döneminden sonra İslam'ın güçlenebileceğine veya güçleneceğine dair bir umudu da beraberinde getirdiği manasını ifade ediyor veya öyle bakmak mümkündür diye düşünüyoruz. <coughs> Sure, Allahü Teala'nın ihsan etmiş olduğu nimetlere ve konusu itibariyle Allah'ın nasip ettiği zafer ve fetih nimetine aynı zamanda nasıl şükredileceğini de göstermesi bakımından genel olarak nimetlerin, özel olarak bu gibi küffara karşı İslam'ın üstünlüğünü ifade eden nimetlerin nasıl karşılanması ve bundan dolayı nasıl şükredilmesi gerektiğini göstermesi açısından da oldukça önemlidir.
Diyor ki sure, Estaizu billah, İzâ câe nasrullahi vel feth. Allah'ın yardımı ve bu yardım ile birlikte de fetih, zafer geldiği zaman. Devam ediyoruz. Ve ra'ayten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. Ve insanların artık Allah'ın dinine büyük gruplar, kitleler halinde girdiğini göreceğin zaman veya gördüğün zaman ne yapacaksın? Fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Sen Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan mağfiret dile, bağışlanma dile. Çünkü o tövbeleri çokça kabul edendir. Suredeki bu emir nazil olduktan sonra Peygamber Efendimiz Subhaneke ve bihamdike estağfiruke ve etubu ileyk anlamındaki dualarını çokça tekrar ettiği görülmüştür, rivayet edilmektedir. Gerçekten de Mekke feth edildikten sonra önceleri insanlar gizliden gizliye birer birer İslam'a girerlerken, hatta bir kişinin İslam'a girmesiyle ötekinin İslam'a girmesi arasında belki günler, belki bazı hallerde haftalar geçtiği halde bu sefer Arap kabileleri Arap Yarımadası'nın dört bir yanından Resulullah'ın emri altına girdiklerini, İslam'ı kabul ederek ona itaat ettiklerini ve bağlanmaya başladıklarını göstermek üzere birbirleriyle yarışırcasına Resulullah'ın huzuruna heyetlerini göndermeye başlamışlardı. İşte bu İslam'ı o halden bu hale yirmi küsur yıllık bir zamanda getiren, İslam'ı güçlendiren ve gelecekte dünyanın, o zamanın dünyasının iki süper ülkesini, devletini, sistemini, nizamını sarsmaya aday olan muazzam nitelikli, güzel nitelikli, özellikli, adil ve insani bir devletin ve medeniyetin dünya tarihini adeta değiştirecek yeni bir dinin artık güçlendiği doğuşu değil, artık güçlendiği ve dünyanın dizginlerini eline alma zamanının geldiğinin bir müjdesiydi. O bakımdan gerçekten surenin temas ettiği şekilde Allah'ın yardımı ile birlikte o fethin, zaferlerin nasip olması pek büyük bir ilahi lütuftur ve Müslüman kazandığı zaferlerden elde ettiği başarılardan böbürlenen, büyüklenen değil, bunları ifade yerindeyse zulümleriyle perperişan, yerle bir eden, değersiz kılan değil, aksine tevazuuyla, Allah'a teslimiyetiyle, fethettiği yerlere adilce davranmasıyla gönülleri de ülkeleri ve şehirleri fethettiği gibi fetheden bir dindir. O bakımdan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin fethinin ertesi günü kendisine nasıl bir mua, kendilerine nasıl bir muamele yapılacağını bekleyen o zamanın Mekkelilerine Mescid-i Haram'da Kabe'nin kapısında hitap ettiği zaman şu anda benim size nasıl davranmamı bekliyorsunuz diye sorduğu zaman çok değerli, kıymetli, kerim, keremkar bir kardeşin oğlu, bir, bir kardeşin oğlu olarak senden de elbette öyle kerim bir davranış bekliyoruz diyorlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'ye girdiği zaman büyüklenerek, böbürlenerek değil, sakalı devesinin boynuna değecek kadar başını tevazu ile önüne eğmiş olarak girdi. Çünkü zaferler Müslümanı, İslam'a tabi olanı, İslam davasına bağlananı Allah'ın önünde huzurla, şevkle, hudu ile, alçak gönüllülükle eğileni kibre boğmaz, aksine tevazuğa ve adalete yöneltir. İşte bu sure zayıflıktan sonra zaferin geleceğinin de bir müjdesi olarak fetih ve zafer ahlakının nasıl olması gerektiğini de işaret eden müstesna bir suredir. Kısalığına rağmen pek çok mesaj ihtiva eden pek önemli, kıymetli bir suredir. Kur'an-ı Kerim'in bütün sureleri, ayetleri de olduğu gibi her birisinin kendine göre ayrı bir mesajı, ayrı bir değeri, ayrı bir kıymeti vardır. Cenab-ı Allah'tan bizlere bu mesajları alıp gereğince yaşayarak gerektiği gibi ulaştırmayı müyesser kılsın diye niyaz ederiz.